Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Braking Point ve Can kardeşiyle... Aa, Allah! Hemen geçti ya. Videodan daha yeni geçtik. Değil mi? Bak masaya geldik. Herkes birbirine oy verecek. Çok çabuk başlamadı mı Can?
Başladı, İpek gelemedi ya. İpek de gelecekti.
<laughs>
E ben gelmiyorum değil mi?
Oy! Bak birbirleriyle şimdi oy veriyorlar. Oyun mantığı şu, oy veriyorlar. Bir, sonra iki kişi oy çıkıyor. Birbirleriyle bıçakla savaşıyorlar.
Ata bir
Efendim?
Ata takım olalım mı?
Olalım bak, birbirimizi öldürmeyelim.
Takım olalım mı?
Ama şimdi birbirimiz çıkarsa ne yapacağız ki?
Ata ben sana oy verdim. M takım.
Bak bak sana veririm he. Mi.
Bak şu M yazana ver. M yazana ver.
<laughs> Mi mio.
Oğlum Ata.
Hi,
Ata. Ata öldü.
hiç İngilizceden mi anlamıyorsun? O M değil. Mi mi. Yani ben demek. Bu arada arkadaşlar videoyu e, demeyi unuttum. Kanal Ya bir şey demeye çalışıyorum şurada.
Ata sana oy vermiyorum.
Bu arada arkadaşlar e, demeyi unuttum. Kanalıma abone olup bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir de güzel bir like patlatırsanız çok sevinirim. Değil mi Can? Can'ın kanalında da aynı
Evet. Ata hep sana oy verdiler.
Can'ın kanalına da aynılarını yapın ki o da mutlu olsun. Ya Bacon nasıl masada ölmüş? Eyvah!
Ata sen çıktın. Bu çocuk öldür onu. Öldürsene Ata.
Öldüm.
Ata beni destekle.
<laughs>
Destek istiyorum.
Seni destekle bir şaka şaka.
Destek istiyorum.
Dur geliyorum. Geliyorum. İpek sen gel bari. Heh tamam. Sen de gel yanıma. Gel yanıma, buradayım. Buradayım. Bu arada İpek bu arkadaşlar. İpek gelsene.
Hepsi var.
Gel şöyle gün yüzüne çıkalım, seni görsünler. Beni takip et. Heh. Tamam şöyle dur. Şöyle dur. Gel gel yanıma. Yanıma dur. Eğitim yapıyorum sanki ya. Bu ne? Heh tamam. Evet bu da İpek. Neyse ben buraları kesiyorum ya, sıkıldım. Arkadaşlar Can kazandı arkadaşlar. Nasıl kazandı bilmiyorum ama Can kazandı. Nasıl becerdim bunu? Evet.
Herkesi öldürerek.
Ha, evet senin duygularını kazandın hem de ilk maçta. Duygularını alıyoruz. Sanki şey gibi haberler.
Alkış alayım, alkış alayım.
Sanki haberlerdeyiz ya. Alkışlarım. Alkışlayın.
İlk, ilk baş... Ama bu...
Ha gitti.
Bu arada oyunu kazanmak kolaydı. Size bir söyleyeyim de.
Kolay mı?
Dövüşmeyi bilmeyenler.
Dı dı.
Ya.
Lan.
Oha ya.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ben de ben. Ben öldürdüm.
Yan yana iki tane bacon var. Baksana, yan yana iki tane bacon var. <laughs> bil, bil bakalım ben. Acaba hangisi gerçek o ata?
Ata.
Hangisi ata bilmiyorum.
Ata bir şey söyleyeceğim, kimseye söyleme tamam mı?
Söyle.
Ata.
Söyle.
Soracağım.
Öldüm.
Kim?
Evet arkadaşlar, e, Can katilmiş. Püh be. Arkadaşım katil çıktı. <laughs> Can, niye konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsun?
Neden konuşayım?
Konsantre olma. Öl, öl. <laughs> Tamam tamam tamam, ölme ölme. Ölme. Bak sana tezahürat yapabilir miyim? Bak kazan diye tezahürat yapacağım sana.
Kazandım. Ağlayın ağlayın, yine ben kazandım.
Ya iki, iki kere Can kazandı.
Ağlayın.
Beni şu... Ya Can ne yapıyorsun ya? Bu arada bir şey diyeceğim. Ben neredeyim?
Kazanıyorum valla.
Hı, tam yeri. Ya iki kere nasıl kazanmaya başarıyorsun ya?
Buradasın ya.
İki kere nasıl kazanmaya başarıyorsun?
Kolay kolay.
Nesi kolay.
Birazcık pro olun ya.
Ha bak silahlar geliyor. Herkese silah seç. Bak be bana bana sakın sıkma.
Oha. Lol yazan olur mu bu?
Bana sakın sıkma.
Aa, sıra bende, kimi öldüreyim?
Şu şey var ya e, e, bir tane oh yazan.
Aa, beni, beni neden atladı ya?
Çünkü bunun saniyesi var böyle.
Sıra sıra herkese silah geliyor, fark ettiniz mi?
Ve herkese sırayla veriyor ama bunun saniyesi var. beş on saniye var, o yüzden geçti. <laughs> Bu arada bu arada İpek arada öldü.
Ve
Bu arada İpek arada öldü. Yanındaki İpek'ti. Benim yanımdaki farklı birisi. Arkadaşlar.
<laughs> ben katilim.
<laughs> İpek, İpek senin duygularını alalım. İpek sen sen konuş, senin duygularını alalım. Evet. Evet, İpek'in duygusu sadece şey yapma. <laughs> Aa, sen canlandın.
Öldüm.
<laughs> O
Küçükleri kapatıp öldürdüler.
benim şom ağzım ya. Can öldü diye güldüm, sonra ben öldüm. Benim bana sıktılar.
Ya ben oha ölümü görüyorum pek dur.
<laughs> Ben de ben de öldüm şu an, yere öldüm.
Ölümü.
<laughs> Can! <laughs> Orası bir bağırış değil mi? Can!
Ve
<laughs> Bu, bu arada arkadaşlar bir tane daha maç oynayacağız. Sonra başka bir oyuna geçeceğiz. Evet. Bu, bu üçlü takım. Evet bu mükemmel.
evet, çünkü hiç sarmıyor.
<laughs> Çünkü çok kısa. Evet bu mükemmel üçlü birlikte. <laughs> Mükemmel üçlü. Evet.
Oğlum Ata ne yapıyor?
Şimdi bak size mükemmel.
Ata uçuyor ya. Ata zıpla.
Bak size mükemmel.
Ata zıpla.
Size mükemmel üçlüyü göstereceğim. Bir. Can.
Da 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 da.
Konuş. Hayır bak böyle tanıtıyorum bak böyle tanıtıyorum.
Da da da.
Bir. Can. Konuşmayı sever, video çekmeyi çok sever. <laughs> İki. İpek.
Bayılır diyeceksin oğlum.
İp, iki. İpek.
Adalina bitti.
<laughs> İki. İpek hiç konuşmayı sevmez.
Beş. Yedi.
Diş sesi duyurmaz.
Oho. Ne oldu? Kime oy veriyor? Kime? Kimin bandı ya?
Ben kalktım. Bak bak bak. Ben gidiyorum şu an.
Oğlum ne yapıyor?
Birisini seçtim, sonra bıçakla öldüreceğim.
Ha, öldür onu, öldür öldür.
Öldüm. Lanet olsun.
Sen ne kadar?
Kasıyor çünkü.
Banlı banlı.
Basit mi? Sen
Ata senin için kazanacağım.
kazan o, ama o win'i benim sayılması lazım.
Bak. Yok.
Kar evet.
Ata kazanırsam tebrik alacağım hadi.
Tamam, alkışlayacağım.
Hayır ben tebrik.
Ben buraya kesiyorum kazanana kadar. Oo, Can'dan güzel hareketler. Evet, birincisini öldürdü. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oy ne, o ne oluyor orada ya? Garip garip şeyler oluyor. Ha, evet arkadaşlar, patlamış mısır var mı?
Kazanacağım.
İzleyelim hadi şu heyecanlı filmi. Can ne yapıyorsun? E, elini görüyorum şu an. Elini görüyorum. Can. Aha kalktı Can.
O benle. Ama sana bu.
Hadi yürü bakalım.
Gel lan buraya.
Hadi hadi hadi. Aha! Aha! Öldü Can. Neyse arkadaşlar, buradan kesiyoruz ve diğer oyunumuza hızlıca geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Giant Survivor oynuyoruz. Bu oyunda çeşitli çeşitli bosslar var. Ee, ve para kazanıyoruz. Parayla silah... Evet arkadaşlar, parayla silah kazanabiliyor, alabiliyoruz. Silahlarla ise bossları öldürebiliyoruz. Bossların çeşitli çeşitli güçleri var ve güçleniyor gittikçe.
Ata. Çok ses var, çok ses.
Efendim. Ne? Kafana sıkıyorum.
Ya Ata şuradaki boss'u vursana.
Vuruyorum. Evet arkadaşlar, yani bossların çeşitli özel güçleri var ve her yeri yıkabiliyorlar.
Ata ben adamın dibine gidiyorum.
Öldürür seni. Lan ne oluyor? Bu arada arkadaşlar, hiç ölmeden yaşayabiliyorsanız özel şeyler kazanabiliyorsunuz. Yani daha fazla para kazanabiliyorsunuz. O yüzden çok da yaklaşma bence, uzaktan vur.
Ata videoyu başlat.
Başlattım ben, sen neyden <laughs> haberin yok? Can da hiçbir şeyden haberin yok. Daha çoktan başlattım ben bir, bir iki dakika önce. Evet, Can şokta şu an. <laughs>
Arkadaşlar hepsini ben vurdum. Ata hiç yapmadım. Oturdu.
Nasıl yapmadı? Bak siz görüyorsunuz. Siz görüyorsunuz. Bak bir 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 gelenler bak. Ölmek üzere dur bak. Nereye gidiyor? Hah bak, ikinci seviye oldum.
Onu ben de yapıyorum lan. Beş saattir adama sıkıyorum, sen benimle sohbet ediyorsun.
Evet, oyunu anlatmaya çalışıyorum.
Adamın kafasına kafasına atıyorum da ben.
Takipçime oyunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden.
Ata senin sesin gelmiyor.
Oyun anlatmaya çalışıyorum takipçime. Ondan dolayı.
E tamam.
Bak bu arada yaşadık. Üçümüz yaşadık. Baş birisi daha var.
Tamam dolayı.
Bak şimdi intermission diyor. Bir yere saklanacağız. Giant Ghost. Allah, hayalet. Büyük hayalet.
Oha. Orada ben sıkarım.
Hayalet nerede?
Bu arada her yeri yıkacak. Dikkatli olalım.
Of ne biçim çıkıyor. Gelme üstüme dayanamam.
<laughs>
Gelme üstüme dayanamam.
Ne yap?
Sana diyorum hayalet
Ben şu evin içine saklanacağım. Buraya bir tane koltuk, yatak, televizyon, bilgisayar. Oh, ben burada yaşarım bu evde. Bir tane de kapı lazım. <laughs> Ben ne diyorum ya?
geliyor yalnız.
Ben ne diyorum ya? Benim yakınlarımda o. Çok yakın bana. Ama beni görmüyor. Bana... Ay çok çok tehlikeli bir şey oldu. Bana garip garip şeyler attı. Yanındaki adamı öldürdü.
Atayı öldür. Survivor olamazsın.
<laughs> Survivor olamazsın mı? <clears throat> Hadi.
Ben sen
Bir dakika bakıyorum. Ha, yeni silah açılmış.
Ata sen kaçıncı seviyesin?
Ha.
Ben beşinci.
Beşinci mi? Ben ikinciyim daha. Kusura bakma ama. <laughs> Nereye sıkıyorum belli değil ya. Ha, hayaletten korkuyorum, yanıma geliyor. Yanıma geliyor. Kafasına headshot headshot atıyorum. Headshot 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 headshot.
beş yüz liram oluyor.
Ya, yıka yıka geliyor. Yıka yıka gelecek. Geliyor.
Ata beş yüz liram olacak.
Aa, kaçıyorum ben. Yıka yıka geliyor çünkü. Hayır, çok tehlikeli. Marketi yıkıyor. Hayır. Can neredesin? Göremiyorum seni de vallahi.
beş yüz liram oldu Ata.
Ben kaçıyorum vallahi. Çok. Oo, yanıma gelmiş, yanıma gelmiş. Bana geliyor, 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 bana beni öldürecek. Yo, öldürmedi beni. Diğer adama gitti. İyi iyi, ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Çok tırstım. Evet. Evet, Can hattan düştü. <laughs> Canı hattan alabilir miyiz?
Ben çok çıkmazsam belli olmaz.
O adam bana geliyordu. Az kalsın ölecektim. Diğer adama geldi.
Ya çok ses var. Oyunun sesini kısayım ben en iyisi ya.
<laughs> Ben sesi tamamen kapalı, bende kapalı. Hadi birazcık daha para biriktireyim. Yeni silah alacağım ya. Bu ne ya? Ok ok atıyorum ben arbaletle.
Kaç liran var senin?
iki yüz elli yedi yeni silah alabilirim artık.
Senin kaç liran var?
iki yüz elli yedi yeni silah alabilirim. Bir dakika alacağım.
Benim a benim altı yüz otuz o o.
Ne, ne oluyor ya? Ne yapıyorsun?
Senden daha çok param var.
Aa, ben yeni silah... Yine bu şey hapishaneciden geldi. Hapishaneci ne ya?
Aa, bak bende ne var, bir bak, bir gel. Bir gel de bir bak, bir gel bakar mısın?
Sana sapan atarım. Sana taş atarım <laughs> kafana.
Sendekinden Öldürürüm lan seni.
Vuramazsın ki. Vuramazsın ki.
Sendekinden sen, sendekinden bir seviye üstteyim.
Heh, bendekinden ne?
Valla.
Bendekinden ne? Bendekinden ne? Ben daha güçlü. Sapan daha güçlü. Çünkü sil silahın ucuna koyarsam onu patlar. Çalışmaz silah vurursam. <laughs> Zeka.
Ya he.
Oy bomba ya. Bu nasıl boss ya? Bomba falan atıyor. Garip, çok garip boss böyle. <clears throat> Neyse vuralım hadi.
Bak yedi yedi seviye oldum. yedi ağla yedi.
Yedi mi? Sen oyunu önceden mi oynuyordun?
Evet.
O zaman bir sıkıntı yok ki, ben önceden otuz leveldim.
Tabii neden oynama.
Ben önceden otuz elli leveldim eski hesabımda.
Ha, şimdi ben de yapacağım.
Yapamazsın ki.
Bak şimdi nasıl hemen kırk level oldum.
Bu arada bir şey soracağım. Evet, sana bir sorum var. Söyleyeyim mi? Ne soru söyleyeyim mi?
Evet.
Şimdi Roblox'a hangi yılda başladın ve günde ne kadar oynuyorsun?
Şimdi bir saat takılıyorum. Roblox'a iki bin
Oo, üçüncü level oldum.
Ee, iki bin on dokuzda başladım.
iki bin on dokuz. Benden önce ama ben daha çok günde daha çok oynadığım için daha iyi kasıyormuşum senden.
Yok ya, ben senden daha iyi oynuyorum. Bak parkurlarda falan hep senden iyi oynuyorum.
Ama simülatörlerde benden geri kalıyorsun. Çünkü ben daha çok oynadığım için.
Yok. Hayır, simülatörleri ben de hızlı gelişiyorum da.
Oyunda hızlı geçmek önemli.
Senin oynadıkların yani gelişilmez.
Neyse, neyse video bitiriyor.
Anladın mı?
Neyse video bitirelim.
Hadi.
Ha, video bitiriyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Can'la ve kardeşi.
Ata ama başka video. Ata bak.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Can'la ve kardeşiyle ufacık göründüğü ama yine de kardeşiyle birlikte Braking Point'le Giant Survivor oynadık. Kanalıma abone olup bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir de güzel bir like patlasın. Çok sevinirim. Hoşça kalın. Can da hoşça kal diyor. Bay bay.
Ata geliyor.